Selda? Selda!
Efendim Ferit Bey?
Kim bu adam?
Hüdaver Ferit Bey.
Niye benim eli konuşuyorsun?
Ay meşgulüm Ferit Bey. Tıpkı sizin bugün meşgul olduğunuz gibi.
Pah! Bana inat mı yapıyorsun söyle.
Bırak elimi.
Bırakmıyorum. Kim bu adam?
Yeni sevgilim.
Dilsiz mi? Niye konuşmuyor?
Nereden çıkardınız canım?
Ene odaya bir adam geldi. Niye konuşmuyor? Niye yorum yapmıyor?
O, kıl.
Cool mu? Tık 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 tık. <laughs> Bu gerçek değil.
Bırak elimi.
Bırakmıyorum. Sen bunu yapmışsın.
Aa, ne saçmalıyorsun canım?
150 yıl önce de böyleydin. Beni kıskandırmak için böyle sahte sahte adamlar yapardın ama onlara ruh katmayı unuturdun. Pah! Hayatım, mesai saatlerinde seninle böyle samimi olamam. Boş yere alınıyorsun.
Böyle davrandığın sürece bende gelecek yok.
Selda, seni romantik bir yemeğe çıkarmaya geldim.
Sen mi?
Ben.
Gelmiyorum.
Geliyorsun.
Gelmiyorum.
O zaman ben seni zorla götürüyorum.
Bırak beni. Gelmiyorum. Bırak beni.
Zorla. <laughs>